Cennette müminlere, dünyadayken kendileriyle alay eden münafıkların durumu gösterilir. İmam Askeri'den, Allahu Teala'nın, Allah onlarla alay eder, Bakara 15, sözüne ve ahirette onlarla, kafir ve münafıklarla, alay etmesine gelince, aziz ve celil olan Allah, Ali aleyhisselamın inatçı münafıklarını lanet ve aşağılanma yurduna atar ve onları öyle acip, hayret verici azap çeşitleriyle azaplandırır. Münafıkların dünyada alay ettikleri müminler ise, cennetlerde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte, Melik ve Deyyan, hakim olan Allah'ın safındadır. Onlara dünyada kendileriyle alay edenlerin durumları bildirilir, öyle ki o lanete ve gazaba uğramışların başlarına gelen acip, hayret verici durumları görürler. Ve münafıkların uğradıkları bu musibet, müminler için bir lezzet, mutluluk ve sevinç vesilesi olur. Aynı, Rablerinin cennetlerindeki nimetlerle lezzetlenip zevk aldıkları gibi. Müminler, o kafirleri isimleriyle ve sıfatlarıyla tanırlar. İçlerinden bazılarını yılanlar dişleri arasında çiğniyor.